Zaten hiperaktif o, hiperaktif. Falan da hiperaktif. Bunu işte zaten amına koyarım.
Yani şimdi bizim bir peynir alacak durumumuz yok mu?
Yok.
Nasıl, peynir yok mu evde?
Yok. Domates de yok.
Tamam, fakiriz fakiriz diye evrene yanlış mesaj veriyorsun.
Zenginiz, zenginiz, zenginiz.
Lan onun bunun çocuğu. Ben de Türk'üm. Ha, asker masker değilim ama devletim bir dara düştüğü zaman
Gerizekalı. Sen manyak mısın lan?
Evet manyak.
Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde. Fişne fişne sürüyor. Abi mantığını sikiyorum müsaadenle.
Elif, uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? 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 Ne?
Nasıl girdin içeri?
Arabayla.
Nothing can stop me. I'm all the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. I'm all the way up.
Kendimi çok sağlıklı hissediyorum.
Sigara?
Yok, bıraktım. Zararlı.
Vine çekeceğim sandınız değil mi? Ama bu sizin için bir teşekkür videosu. Beni böyle sevdiğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Hepsini tek tek <laughs> Buna değersiniz.
giydim.
Uzmanlardan ciddi uyarılar var ve İstanbul'da olası bir depremde bizlerin toplanma alanı olarak belirlenen dört yüz doksan üç bölgeden dört yüz on altısında alışveriş merkezi, rezidans ve gökdelen inşa edilmiş. Neyse ki deprem anında alışveriş yapabileceğimiz yüzlerce A V M alternatifimiz var.
Tertip, ben sana bir şey diyeyim mi? Bu hayatta mutlu olmak istiyorsan ya kaderin güzel olacak ya kafan güzel olacak be ya. Sen gülme ha, tipine sikti.
Sende bir kavat tipi var lan.
Arkadaşlar, Fenerbahçeliler arkadaşlarım, kardeşlerim, gözünüz aydın. Mesut İstanbul'a geldi. Ocak ayının ortalarında veya sonunda imza atıyor. Tüm Fenerbahçe camiasına hayırlı.
Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş.
Bu çok bariz bir şey.
Alo bir tanem, ne yapıyorsunuz?
İyi bir tanem, oturuyoruz bir arkadaşla.
Ha, bir arkadaş, kim kimsiniz?
İkimiziz işte.
Anladım. Peki bir arkadaşın bir ismi var mı?
Bizim Deniz'deyiz işte ya.
Ha, unisex isim diyorsun. O zaman Deniz, hani sarışın olan mı?
Yok, sarışın olan.
Yok pardon, şey kızıl diyecektim.
Yok, ne alakası var ya?
Ha siyah, Ha siyah saçlı şu okuldan olan.
Yo.
Ay pardon ya, karıştırdım, çocukluk arkadaşım değil mi?
Evet evet Ha, işte aynen aynen.
Ha tamam. Tamam hatırladım ya, Deniz şey fasıla gittiğimiz.
Yok o değil o değil şey ya.
Pa- ay pardon, şey tabu oynadığımız diyecektim ya.
Yok o da değil be, bak söyleyeyim dur.
Ha tamam, Deniz şu sevgilisine beş taş alan.
Aynen o pipisi var işte, için rahat et.
Tamam bir tanem, tamam hadi ben sizi bölmeyeyim o zaman. Hadi iyi eğlenceler size. Hadi görüşürüz.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben adamın anasını satarım ama yer yeri.
Denize bindik, Yunus'a bindik. Denize bindik derken yanlış anlaşıldı. İsmi Deniz olanlar varsa kusura bakmasın.
Beş kez okudum yine de hiçbir şey anlamadım. Birazcık yardım mı etsen?
Kızım ben de çalışıyorum, görmüyor musun?
Ya sınıfta kalacağım. Senin yüzünden okuldan atılacağım.
Lan Göksen nereye anlamadım.
Hiçbirini.
Kırmızı çok yakışıyor artık.
Yanağından öpebilirim seni bu kırmızı dudaklarla Murat.
Ulan ne yedik be? Bunu da yiyeyim de kanka. Ulan evi yedim lan zaten, o kalmasın bu kalmasın. Hayvan.
Afganistan'da bizi falakaya çektiklerinde salaklar. Vartolu Saadettin kim diye sorduklarında ne dediydim?
Beni gösterdiydin abi, o dediydin.
Evet, bu senenin sürpriz ismi Ersin'e geliyoruz.
Ersin'cim diyebilirsin Acuncuğum.
Sikerim belanı ha yavşak.
Aşkım seni babamlarla tanıştıracağım. Nereden çıktı şimdi ya?
Ne zamandır kızımla görüşüyorsun?
Vallahi ben de ilk defa burada gördüm.
You like that? Hmm, I like that. Bu ne oğlum, ben Berdan Mardini miyim? Bu ne ya? Ali Usta'yı hatırlıyorsunuz mu? Çiğ köfteci. Limon kaç tane çocuklarım, kaç tane? Kaç tane, çabuk söyle çabuk. Çabuk çekil şuradan, çekil lan şunu.
Ne oluyor lan?
Oğlum ya oğlum bunu yayında izle diye atmadınız bunu. Sen manyak mısın ya? Aklım çıktı ya. Tamam yok, sıkıntı yok da yani. Gerek var mı ya? Koyayım Allah Allah.
Hiç güzel değilsin.
Güzelim.
Hiç de güzel değilsin.
Hayır güzelim. Anne ben güzel miyim?
Çok güzelsin anneciğim.
Bak güzel.
Ben dedim senin dedim iki aylık sevgilin dedim. Beni mi dinleyeceksin dedim yoksa dedim o iğrenç arkadaşlarını mı dinleyeceksin dedim. Ne yaptı biliyor musun? Bana bağırdı.
Üzülme kanka, daha önce on iki kere ayrılıp barıştınız ya, yine barışırsınız.
Ne barışacağım onunla be? Bitti bu sefer, kesin bitti, anlıyor musun? Sen kim köpeksin bana bağırıyorsun ya? Sen kim köpeksin bana bağırıyorsun? Sen kimsin ya? Kimsin abi sen? Kimsin ya?
Neyse o zaman bitmiş gitmiş ya, önüne bakarsın artık.
Ne bitip gitmesi ya? Öyle kolay mı sanıyorsun sen? Senin sevgilin yok tabii senin için ama hoş. Ben ömrümü verdim o çocuğa, ömrümü, iki ayımı verdim. Öyle elini kolunu sallayarak gidemez. Öyle yani.
Bitti galiba kanka. Neyse ben kalkayım, annemler bekler.
Bitmedi! Otur. Dinleyeceksin.
Hmm.
Arkadaşım hafif peltek konuş bakayım bana.
Tamam.
Nasılsın?
İyiyim.
İyiyim, sen nasılsın de.
İyiyim, sen nasılsın?
Aa, dilinde şey var hafif böyle. İyiyim Den nasılsın?
Ne var?
Öyle. Evet.
Ne var?
İyiyim den nasılsın?
Anladın taktiği. Zorluyor ona yaptırıyor.
Dokunma tamam mı hiçbir şey yavrum?
Usta bunu buraya sokarsam ne olur?
<laughs> Oraya sokma onu. Onu oraya sokarsan çarpılırsın.
Bunu buradan çıkarıp buraya takarsam ne olur?
Lan dokunma onlara, dokunma çarpılacağım. Dokunma dedim değil mi sana?
Ustam bunları birbirine bağlarsam ne olur?
<laughs> Elektrik akımına kapılır ölürsün. Elleme yavrum, elleme. Aman dostum elleme.
Elimi sokayım mı, ne var bunun içinde?
Su kuyusu var, su içeceğim oradan.
Ustam bunu kesersem ne olur?
Gözüme sokacağım. Bekle geliyorum ben. Seni bana sayılan verdi lan. Senin ananın avradını.
Günaydın baba.
Cinsellik.
Beyimiz kalkmış.
Allah yok diyorum sana. Gel benimle.
Hava çok sıcak değil mi?
Hayır.
Bir kez sıcak de.
Sıcak.
Cehennem ondan daha sıcak.
Ha.
Çeneyi serbest bırakalım şimdi. Ablacığım serbest bırakalım çeneyi. Açar mısınız? Çeneyi serbest bırakalım, çeneyi serbest <laughs> bırakalım.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yet
Ne bekliyor? Yemin etmesini mi bekliyorsun?
Hadi oyna.
Ben artık on sekiz oldum babacığım. on sekiz. İstediğim her şeyi yapabilecek yaştayım.
İstediğim her şeyi yapabilecek yaştayım.
Hayvansal gıdaların arasında en önemlisi yüzen gıdalarımız. Omega üçü balıklardan alırız. Istakoz ve karides şu anda bizim için lüks. Seyret. İşte bu. Çak bakayım.
Hadi lan o balık mı? Balık bu. Onun eti kurudur onun. Yürüyün.